Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Natural Disaster Survival diye bir tane oyun oynayacağız. Şimdi oyunu hemen anlatayım. Oyunda böyle e, değişik böyle doğa olayları var ve biz de onda hayatta kalmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şu an e, şu an ben de map'in içindeyim. Yani map'in. Oğlum headless'i var sandım. Şey yaylı kafa varmış ya. Oğlum bunlar niye bu kadar yükseğe çıktı? Bence bir şey olacak. Bu da herhalde bu oyuna güncelleme gelmiş çünkü. Evet anam. Anam deprem oluyor lan. Ulan depremi herkes tanıyordur ya. Şu Türkiye'de olan deprem olayı. Herkesi şey yapmıştı. Dur şunu da atayım lan. Ne oluyor lan? Allah bak çocuk şey, bak kız şey almış, balon almış. seksen Robux'lar. Benim seksen Robux'um bile yok. Lütfen bana Robux'unu verecek kişi bana e, istek atsın. Allah. Bu arada şu oyunun sesini birazcık kısayım. Duyamazsın sonra beni. Allah lan, içine girdim binanın. Allah neyse. Oğlum bu ne lan? Kocaman kafası var. Herhalde eski Roblox'çularda. Ana gidiyor. Çocuk gidecek. Ben böyle dans edebilirim ki. Gerçi iyi dans etmiyorum ama. Bak şimdi. Aa, aa kamera mı? <laughs> Ana. Lan oğlum ağaçlar bile devrildi lan. Allah. Lan yeter yeter. Bu, bu daha ne kadar sürecek? Allah. Oy. Her şey de yıkıldı. Herkes de öldü. <gasps> Illuminati var burada. Illuminati. Illuminati report. Illuminati. Illuminati. Illuminati abi Poppy nasıl? Oy. Evet ben hayatta kalmışım. Hem de şu camla. Ama geri donmayacak. Bu arada buna ne ara güncelleme geldi ya? Bak eski Roblox'cular bunlar ya. Görüyor musun? Bak şu da eskici. Şu da eski. Nereden mi anladım? Bu ne lan? Bu eski Roblox'cu değil, bu yeni oyuncu. Sondaki harita En Motez Genel Merkezi mi? Aa, Roblox binası. Gideyim de eh. Gideyim de Blenderman'le konuşayım, bana on bin Robux versin. Ee, Illuminati nerede ya?
Neymiş? Elimin ta-, Illuminati'ymiş de Poppy'miş de. Poppy Poppy değildir. Poppy Playtime. <laughs> Bu arada arkadaşlar kanal, ka-, e, kanalımda kanallar kısmında aboneliklerim var. Onları da öneririm. Ben en iyisi e, ya bende bir Robux var. Bende Robux yok ki ya. Neyse gelirler ya. Play Store'da de satış yapmıştım. Gelirler. Ne? Bina mı yanacak? Arkadaş sen niye atladın ya? Atlarsan canın gider tabii ki de. Bu arada artık eskiden canlarımız dolardı, şimdi dolmuyor. Aa. <gasps> Bina yanıyor. Ben hemen şöyle aşağıda küçük... Hay ben klavye kullanışıma. Arkadaş bak bak kızın taktığı şey ya, seksen Robux. Bende seksen Robux bile yok. Bu da Last Forever. Kırmızı elma, bu da seksen Robux. Bir dakika, seksen Robux. Ee, bir dakika ben <laughs> hesap bakayım. Şimdi seksen e, artı seksen eşittir yüz altmış Robux yapar. Oo. Bayağı fazlaymış. Neyse. O bu da Purple Guy mı var? Oo bak herhalde şey açmış, kamera açmış. Bende de kamera vardı, bir dakika. Kamera var mı bende? Ne? Evet bunlar. Illuminati nasıl hayatta kalabilir? Illuminati nerede? Onu, onu geberteceğim. Lan Pennywise var burada. Pennywise. Pennywise. Bu nasıl Pennywise lan? Yamuk yumuk. Kafası yamulmuş. Allah çarpmış herhalde. Yani çarpılmış. Bu da nasıl bir şey ya? Bari derini normal yapaydım. Bu ne ya? Hiç sevmedim seni. Sen... <gasps> Screech! Pısçı! Doğuştan. Ben ne olur ne olmaz. Ana. Fırtına gelecek la. Bir tane fırtına gelecek. Oh. Illuminati abi nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. <laughs> Nana fırtına gibi bir şey gelecek ama hadi, hadi bakalım. Keşke oyunda points diye bir şey olsaydı ya, böyle bir şeyler alırdık ama hiçbir şey almıyoruz yani. Sadece iki tane eşya var, onu da Robux'la alıyoruz ya. Çok saçma oyun yani. Bence yapım hatası yüzde yüz. O Trollface var lan burada. Trollface abi. <laughs> Blast. Ne? Ay. Bir dakika, şurada gel. Geliyor. Ha bak, bu da gelmiyor. Bak köşelerde hiç gelmiyor. Heh bak. Bitti. O. Bak gelmiyor bile. Arkadaşım gider misin? Aa bak Keke, Keke diye birisi geldi. Keke kız. Ne yapayım? Dur oynat, oynanma da suratını göreyim ya. Oğlum bak şu chat'tekilerini de kapatsam mı acaba? Yok kapat. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Ne siz beni delirttiniz mi? Ay bak o bak. Bir şey geldi. Iı, oğlum hiç mi şeyini yıkamıyorsun ya? Bir dakika, altımda bir şey yazıyor lan benim. Altımda bir şey yazıyor benim. Bir dakika. Kanki dur ya. Altım, altımda bir şey yazıyordu lan benim harbiden. Ay, her yerde kar oluyor ya. Bu do- doğa olayından nefret ediyordum. Ama gerçek hayatta değil tabii ki de, oyunda. Oh yes. Ben kazandım. Tamam kapat kapat. Pennywise. Çarpılmış Pennywise. Bak nasıl da çarpılmış he. Nasıl çarpıldın oğlum? Tabii ki de on milyonlarca çocuğu öldürürsen tabii ki de çarpılırsın. Tüh vallahi senin belanı vermesin ya. Bir dakika şuna ha- hakaret etsem yine küçülür mü? Ya bak yine geliyor ya fırtına. Umarım bu sefer başka bir şeydir. <clears throat> Ay. Koş lan koş. Koş koş. Koş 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 koş. Ben niye böyle şarkı söylüyorum?
Bak Keke. Heh, Keke geliyorsun da şunun suratını bir görebileceğim. Keke gel bakalım senin suratın nasılmış. Umarım yine yüzsüz değilsin. Tabii ki de yüzsüzmüş ya. Anam asit yağmuru. Asit yağmuru lan bu. Help me. Help me. Help me. Help me. Help me. Ay, asit yağmuru beni öldürmez inşallah. Hem nasıl asit yağabilir? Yani nasıl yağabiliyor? Bence burada bana hiçbir şey olmaz. Ay. Aman tanrım, bu çökecek. Durdurmayalım. Ay, her şey bak yok oluyor teker teker. Ay, buraya da bir şey oluyor. Ol- Olamaz olamaz. Bensiz halim, kadir azabından beter halim. Aa, korkuyorum. Bir dakika. Ben radyasyona dayanabiliyordum. Bence asite de dayanabilirim. Ee, ya da dayanamam. Boş ver. Artık şu yağmur da bitsin yani, top oynayacağız. Değil mi kız? En azından suratın var ama çirkinsin. Senin de gözlerin yok. Sen zaten noobsun. Asitin... Oh yes, kurtulduk. Kapat. E şimdi ne olacak? İm... O ne vuruyorsun ya? Aa, Illuminati geri geldi. Illuminati ve Pennywise. Bu nasıl Pennywise ya? Üstünde bir de McDonald's var. Yiyeyim mi lan seni? Godzilla'yım ben, seni yerim. Fırlatma alın. Okey. Ben roketi binmek istiyorum. Roket benim de bahane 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 bahane. Arkadaş benden hızlı davranıp önce çıkanlar var ya. Bu nasıl saçmalıktır. Ben de rokete geliyorum. Bekle beni kardeşim. Anam. O arkadaş öldüm ya. Ya nasıl, ne ara çöktü lan burası? Hareket etti herhalde.
Ay canım da bir daha dolmaz ki benim şimdi. Bak tam burası çöktü ya. Bakayım. Aa, harbiden çökmüş. Lan yine mi? Dur şunun altında dur. Altında dur. Bir şeyin altında dur. Ay yapma. Oy yapma yapma. Yapma. Ay öleceğiz. Ay bir dakika, burası oluyordu gibi. Yok olmuyor. Burası oluyor gibi. Bu kız çünkü burada. Ay biz gebereceğiz ha. Geberdik. Altımdaki yazı nerede la? Gitti herhalde. Benim altımda bir şey yazıyor. Ee, Down. Down diye bir şey yazıyor. Bakalım şu neymiş? Down. Aşağı. Ne alakası var? Bak harbiden down yazıyor. Aşağı diyor. Neyse biz de bari artık videoyu bitirelim. Baba bu. Oğlum sen Purple Guy mısın? Bu ne ya? Hem Purple Guy'ın yüzü böyle değildi ki. Neyse. Bu oyun çok güzeldi. Ben de eğlendim yani. Bayağı iyiydi. Ama roketi binemedik. Ama başka bir gün yine bineriz. Yani bineriz inşallah. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.